Hadi şimdi günaydın bahar diyelim. Evi bayağıdır havasız bırakmışım. Gözlerimi açıyorum. İki elim göğsümde şimdi. İnsanın evi kalbi. Evimi kalbimde taşıyorum. Sardunyalar kırıldıkları yerlerinden yine yeşil. Her sabah daha yeşil. Kırıldıkları yerleri inadına yeşil. Kalbim atıyor şükür. Canı çekince sevenin, canı sıkılınca gidenin, kalbimi yormasına izin vermeyeceğim. Dövüşmeyeceğim, küsmeyeceğim. Sandalyenin ayaklarını sürmeyeceğim. Bu bahar, bu yaz, hiçbir kış. Her şeyi çok bilenin bir bok bildiğine şahit olmadım. Dinleme onu, onları. Geriye baktın mı? Çok sevdim, korkusuzca seviştim de. En güzel yalanı söylediği için ona yeniden aşık oldum de. Çok yalnız uyudum ama en kalabalık rüyaları gördüm de. Hayatta canın ne çekiyorsa sadece onu yap. Kimsecikleri dinleme, kimsesizleri dinle. Gerçek orada. Seni ortada bırakıp gitmez. Doğayı gör. Uyanıyor. Bu bahar, çıplak ayakla rüzgarı bekleyenlerin sesi kalbime yeter. Günaydın güzel gözüm. Günaydın gözlerini benden kaçırmayan bahar. Bu bahar evde kalalım ki aydınlık bir yaz bizde olsun. Yakın bir yaz.